Aleyküm bacılar. Bugün Diva Tower oynuyoruz. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Aslında arkadaşlar bu bir korku şeyi, <laughs> anladınız siz. Bakın kayıp ilanı var. Kayıp ilanı var. Birincisini göstereyim. Birinci korkunç şeyini göstereyim arkadaşlar. Ben biliyorum. Bunun videosunu izlemiştim. O yüzden biliyorum. Yani <laughs> maalesef ki Zehra yani Işıl yok. Işıl neden yoksun? Işıl. Konuşabiliriz ama oynayamayız çünkü bazı nedenlerle. Evet, buradaydı. Bazı nedenlerle Zehrapuşka gelemiyor. Şimdi iş burada başlıyor. Şurada kırmızı bir yer görüyorsunuz ya, oraya gideceğiz şimdi. Etraf güzel gözüküyor. Ama bakın bu ne Allah Allah. Bu ne? Ne bir şey olmadı ki. Bir şey olması gerekiyor değil mi? Ay. Ay ses çok kötü. Dur oyunun sesini kısamıyor muyuz? Biraz kısalım. Of. Max diye biri var şurada. Bakayım. Max. Ha bak. Şunu alamıyoruz mu? Aldım. Aa, ne oldu? Ay. Gelin. Bunlar kimse artık. Saklanabileceğiniz bir yer yok. Allah Allah. Ne diyor oğlum? Ses bayağı kötü. Bu ne? Orman var bir tane. Bakalım. Burada bir şey yazıyor. Get out. Bir şey yazıyordu. Bir şey yazıyordu, yok oldu. Buradan mı geldik biz? Burada bir tane gözlük var. Gözlük ne alaka? Neyse. Evet biz buradan geldik.
Ekim 31. Bu ne alaka? Ekim 31 ne alaka? Ben de bilmiyorum. Seni görüyorum. Allah Allah. Bu arada küçük yaştakiler izlemesin. Aa, bu kim? Arkadaşı mı? Arkadaşı galiba. Aynı arkadaşı. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Neden kaplumbağa deden? Kaplumbağa dedenmiş. Biz buradan mı geldik galiba? Yok, buradan gitmeyelim. Evet, biz buradan gelmişiz arkadaşlar. Evet, yanlışlıkla yanlış yoldan gittik. Şurada soru işareti var. Burada. Ay ya. Korktum, Allah Allah. Ne? Bu kim? Yardım diyor. Şurada ne yazıyor? Rehisler. Aa, anne yazıyor. Annesiymiş galiba. Bu ne? Yok, bunda bir şey olmuyor. Gelin. Ne diyor? Jump to get. Buraya atla diyor. Kanlamam ben buraya. Ay, atlasam. Atladı birisi. Şurada bir fotoğraf var. Ne diyor? Happy 2000, en son 2006'da mı ne görmüş? Gülmüş. Brother, kardeşi. Etrafında dönmelisin. Dönüyorum. Abi. Koşmuyorsun. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Hatırlıyorum ama videosunu çekmedim. Bu arkadaşı galiba. Arkadaşlar. Ay, kalp var. Bu ne de zor bak. Geriye iki kaldı. Diyor. Go back. Geri mi dön falan diyor. Geri dön falan diyor. Bu arada benim İngilizce yok ama <laughs> videolardan buluyorum. Maksimum yani max. Max. Dur lan, şu foto ne? Orman. Max, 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 Max yazıyor. Max ne abla? Sen Max.
O burada. Allah. Lan. Lan arkadaşlar ne yaptın? Saplamış kızı, Allah Allah. Bu ne? Lan. Tamam ölmüşüz. Yeni avcı, yeni avcı. Bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar. Senin abla git. Şimdi ikinci korkunç göstereceğim. İkinci, baksanıza şimdi tatlı olan oyuna. Bir tatlı oyuna bakın, bir de gerçek yüzüne bakın, Allah Allah. Bu ne? Ben bunu ilk kez... Neyse korkutucu bir şey değilmiş zaten. Korkutucu olsaydı girerdim. Şuradaki mum bana garip geliyor ama burada hiçbir şey yok. Neyse geçelim. Hop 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 hop. <sighs> Bak biz buradan yapmıştık. Şimdi daha fazla şey olacak. Ay bu tip ne ya? <laughs> Şimdi bakın göreceksiniz. Ay kayboldu lan. Kendi kendine. Tabii bunun bir mantığı var arkadaşlar. <laughs> Ben aslında yapabiliyorum ama yapmadım. Bu ne? Buradan da herhalde. Evet. Buradan da hatırladım. İkinci korkuncumuz bu. Hadi eyvallah bacılar. Bacılar. Help yazıyor şurada herhalde. Hepsi benim suçum diyor. Help diyor. Galiba bunlar sevgililermiş. Neyse atlayalım. Göz var. Gözler bana bakıyor lan. Bunların içine mi giriyoruz? Yok tamam. Düşeceğim şimdi, öleceğim. Ay bir an yapsam. Aa ne oldu?
Lan bura nere? Lan bura nere? Ben bunu bilmiyordum. Galiba İngiliz. Hep burada Max'ı zorbalıyorlar. Lan bu bana benziyor. Ay kardeşimi buldum. Harbi kardeşi. Benziyor. Bu da galiba Max'ın sevgilisi. Ay eve geldim. Merhaba. Max'ın evi mi bu? Galiba Max'ın evi. Odalara girilmiyor maalesef. Ha, nasıl çıkacağız? Çıkılmıyor. Pencereden de çıkamıyoruz, Allah Allah. Buradan mı çıkacağız? Dur. Aa, oradalar. Ya ben buraya nasıl ışınlandım lan? Yani kapıyı açın. Kapıyı kırarım. Kapıyı açın. Lan kapıyı açın. Kapıyı açın lan. FBI. Dur lan, üst katta bir yer var. Sanki üst katta bir yer gördüm sanki. Üst katta bir şey var sanki. Üst kat var sanki abi. Keşke üst kata çıkabilsek. Çatı katı. Neyse arkadaşlar, bu videoda yani bacılar, bu video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bye. Bye. Yo.